Hepinize sevgiler arkadaşlar. 15-21 Kasım haftası Kova ve yükselen Kova burçları neler bekliyor? Biraz bunlardan bahsedelim. Tutulma haftasındayız arkadaşlar. 19 Kasım Cuma gününde Boğa burcunda bir ay tutulması gerçekleşecek. Bu önemli çünkü önümüzdeki sene yani 2022 yılında bütün tutulmaları Boğa ve Akrep burçlarında yaşayacağız. Bu 19 Kasım'daki tutulma bu serinin ilk tutulması. Dolayısıyla aslında 2022 yılının nasıl geçebileceğiyle ilgili bize bir ön fragman gibi de izlettirecektir aslında konuları. Diğer taraftan tutulmalar zaten bizim astrolojik olarak da kadersel gördüğümüz olaylar arkadaşlar. Yani burada hayat bizim hangi yoldan ilerlememizi istiyorsa bununla ilgili gelişmeyi karşımıza çıkartıveriyor. Bizim böyle bir tercih yapmamız, bir karar vermemiz, bir işte yok ben onu seçmeyeyim bunu seçeyim dememiz çok da bir işe yaramıyor aslına bakarsanız. Dolayısıyla hani biz oradaki değişimi kabul edip hayatlarımızı adapte etmek durumunda kalmakla yükümlüyüz aslında, böyle düşünebiliriz. Bu tutulmanın şöyle bir özelliği daha var. Astrolojik olarak hani Algol isimli sabit yıldızla kavuşum halinde. Bizim çok sevdiğimiz bir yıldız değil arkadaşlar. Hep böyle kriz yaratan konular, sıkıntı, stres yaratan ortamlar, kayıplarla alakalı olan meseleler, belki ölümlerle ilgili, zehirlenmelerle alakalı olan konuları da ifade ediyor Algol. Dolayısıyla hani bu tutulma sürecinin biraz böyle bizi böyle baskı altına alan şart ve koşullarla geçeceğini söyleyebiliriz. Tabii ki diğer taraftan Boğa burcunda olduğu için parayı ve finansı temsil eden konularda ekstra ekstra dikkat etmemizi de söylüyor. Şimdi bunun yanı sıra Boğa burcu siz Kova burçları adına eviniz, aileniz, yerleşim yeriniz, belki hani kendinizi rahat ve konforda hissettiğiniz alanları ifade eden bölgeyi gösteriyor. Bu alanda bir tutulma olması özellikle eviniz, aileniz, yaşamış olduğunuz ortamda bazı değişikliklerin beraberinde geleceğini gösterebilir. Bu bir ev değişikliği, bir taşınma isteği, taşınmayla ilgili olan meseleler, bu aslında kariyere bağlı olanla bir takım gelişmelerle birlikte gelecek değişiklikleri de ifade ediyor. Yani başka bir şehirde iyi bir iş bulursunuz, işi yerinizi değiştirirsiniz veya zaten taşınmaya karar vermişsinizdir. Bulunduğunuz şehir artık finansal anlamda sizi yeterli olasılıkları veya imkanları sunmuyordur. Dolayısıyla artık başka bir şehre yerleşiyorum. Dolayısıyla hani kariyer anlamında artık işimi de değiştiriyorum gibi bir karar verebilirsiniz. Bununla ilgili gelişmeleri de verebilir. Tutulmayla birlikte geldiği için hani sismik faaliyetlerde, yer sarsıntılarında, depremle alakalı konularda, dünya üzerinde söylüyorum bunu. Bir takım hareketlilikler, askeri anlamda bir takım hareketlilikleri de beraberinde getireceği için özellikle sizin işinizi değiştirmek, iş yerinde belki memnun olmadığınız şart ve koşullar da buna bağlı olarak değişebilir arkadaşlar.
Belki o taşınma veya yaşadığınız yeri değiştirme konusu sizin dışınızdaki şart ve koşullardan dolayı zorunlu halde önünüze gelebilir. Yani belli ki hani yaşamış olduğunuz ortamı, şehri, belki evi değiştirmek durumunda kalabilirsiniz. Bu işin içerisinde kariyeriniz de var. Hani kariyer planlamalarınıza bağlı olarak değişiklik durumu biraz daha ön plana çıkacaktır diyebilirim. Diğer taraftan Plüton'un pozitif yönlü bir desteği var arkadaşlar bu tutulmaya. Plüton'un desteğiyle birlikte aslında sizde içten içe sıkıntı yaratan şart ve koşullardan kurtulabilmenizi ve huzuru elde edebilmenizi sağlayacak bir gelişmeyi beraberinde verebilir. Venüs ile Uranüs arasında pozitif etkileşim var. Venüs de o manevi anlamda huzur aradığınız alanda. Dolayısıyla hani belki aşkla gelen bir evlilik kararını da destekleyebilir bu tutulma aynı zamanda arkadaşlar. Veya evliyseniz belki o evinizi beraber şart ve koşulları değiştirmek, başka bir yere taşınmak, belki evlilik ya partnerinizle beraber alacağınız bir karar da olabilir. Belki eşinizin veya partnerinizin hayatındaki değişiklikler dolayısıyla zaten bu değişime siz de adapte olmak durumunda kalabilirsiniz gibi düşünülebilir. Jüpiter'in stresli bir etkileşimi var. Jüpiter Kova burcunda. Dolayısıyla bu süre zarfı içerisinde kendinize aşırı güven kaynaklı alacağınız kararlarda hatalar yapabilme durumu söz konusu ve parasal ve finansal şart ve koşullarınızı düşünmeden biraz da böyle bonkörce davranışlarda bulunmak ve parasal anlamda kendinizi strese sokacak bir takım şart ve koşulların içinde bulmak yönünde etkiler de burada açığa çıkabilir. Dolayısıyla hani parasal, finansal konularınıza çok çok dikkat etmeniz gerekiyor. Ve özetle bu tutulma zamanında eviniz, işiniz, kariyerinizle alakalı konularda ani beklenmedik değişimlere hazırlıklı olmanızda fayda var. Dediğim gibi bu sadece bu haftanın gündemi değil, 2022'nin gündemi arkadaşlar. Buralarda ufak ufak oradaki sinyallerin ne olduğunu görüyor olacağız, deneyimliyor olacağız hep birlikte diyebilirim. Kısaca bu şekilde arkadaşlar, umuyorum güzel bir tutulma süreci olur sizler adına. Kanalımıza abone olmadıysanız abone olmanızı rica ediyor olabilirim. Tekrar görüşebilmek dileğiyle sevgili Kova burçları.